Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım keyifli, güzel bir video olur. O zaman biyolog görevimizle bir başlangıç yapalım. Diğerini kabul etmemişti. Bunu kabul etti. 13 tane kaldı. Güzel. Karakterlerin ETP görevlerini bir halledelim. Aradan çıksın onlar. Ben bu çarımda lanet kitabı ve ork dişi düşürmeye devam ediyorum. Bayağı hızlı satılıyor çünkü. 12 tane lanet kitabı var. Bir tane de ork dişi var yine. Savaşçının itemini soran arkadaş vardı. Ona da buradan itemleri göstermiş olayım. Artı 9 demir kask, artı 8 beşgen, artı 9 1500 EP, 10 absorbeli bir ölümcülüm var. Ayakkabım 2000 EP, bilezik 1500, kolyede 2000, abanos küpe zaten benim suramda kullandığım abanos küpe. Bunu aktarıyorum. Dolunayımda 30 ortalama, 4 taşlı. Bu çarın işi bitti. 5 koru tamamladık. O arada 3 tane de ork dişi, 3 tane de lanet kitabı düştü. Simya işini hızlandırmak için ben bir ETP çarı daha kastım arkadaşlar. 33 level. Bunun da tecrübesini bağışlamayacağım. O yüzden almadım loncaya. 50'ye kadar yolu var. 50 olsun. Hepsinin günlük görevinden faydalanırız. Bunu da yine vadiye getirdim. Hem ork dişi hem de lanet kitabı düşürürüm ETP'leri bitene kadar. Onlar da bayağı bir güzel para getiriyor. Devam o zaman, başlayalım. Bu çarın da işi bitti. O arada 4 tane ork dişi düşmüş. 5-6 tane de lanet kitabı var. İki çardan da bayağı birikmiş oldu. Çarımız da 33 levelde 37 oldu. Bilgeliklerini falan taktım. Hızlıca kasılsın diye. Gayet iyi gidiyor şu an. İmha bölgesine geldim arkadaşlar. Ortalamalı silahlardan ziyade burada kaplan postu ve kurt postu artı düşürmeye çalışacağım. Dikkatimi çekti. Bunlar da bayağı iyi para ediyor. Bu bambu derisi ayakkabıya, bakır kolyeye, gümüş kolyeye falan artı basarken istediği malzemeler. Burada biraz şansımı deneyeceğim. Tabi ortalamalı silah düşürürsek de güzel olur. Zaten takılar da düşüyor burada bol bol. Daha önce görmüştük. Birazcık burada vakit geçireyim bakalım. Yine şanslı günümüzdeyiz galiba arkadaşlar. İlk düşen bakır kolye 1000 EP'li geldi. Devam edelim bakalım. İnşallah yine devamı gelir. İlk ortalamalı silah da geldi. Bu sefer sonbahar yelpazesi değil, kırmızı demir palayla başlangıç yaptık. Ortalaması 6, becerisi de 1. Şu gümüş çana da bir bakalım. Gümüş çanda da efsun yokmuş. Devam. Bir tane de siyah yaprak hançer geldi. Şunları bir keseyim. Serbeste çıktı. Bir alalım bakalım nasıl bir şey. 19 ortalama, eksi 6 beceri. Ay safrasını da alayım. Devam edeyim. Bir KDP daha düştü. Hemen onu alalım. Bakır küpeyi bir alayım. Çam falan var mı? Yelpaze var bir tane.
KDP'ye bakalım. 7 beceri, ortalaması eksi 1. SP çalma. Bunda da ölümsüz varmış. Bir yüksek ortalamalı KDP denk getiremedik şuradan ya. Bugün de bayağı bir az atıyor ortalamalı silahları. Şimdiye kadar 4-5 tane sonbahar yelpazesi olması lazımdı. 1,5 saat oldu. Hala yok. Biraz daha devam edeyim bakalım. 2 saate tamamlamayı düşünüyorum. Yelpaze düşmüyor ama <laughs> yelpaze kadar da KDP atıyor bugün. Bugün şansımız KDP'den yana. Şunları bir keseyim. Hemen alıp bakalım ortalaması nasıl bir şeymiş. 15 ortalama, becerisi yok. En zor ihtimali de başardık. Dolunay kılıcı da geldi. Bu şahane oldu işte. Ortalaması 13'müş. Önemli değil. Buradan dolunay düşmesi yeterli. Şunlara bir bakalım. Yelpaze ve çana. Bu efsunsuz. Yelpazede de efsun yokmuş. Biraz daha devam. Dolunay'ın hemen peşine bir tane de sonbahar yelpazesi geldi. Buna da bakalım. Ortalaması 14, becerisi yok. Son zamanlarda şans bizi terk etmiyor. Çok güzel. Bir tane de 1500 EP'li altın ayakkabı düştü. 1000 EP'li de kolye düşmüştü. Gayet güzel. Bunun öncesinde bir tane de antik çan düşürdüm arkadaşlar. 11 ortalama. Şu an 1 saat 45 dakika kadar oldu. Biraz daha devam ederim herhalde. Neredeyse 2 saat oldu. 1 saat 55 dakika gibi bir şey. 3 tane KDP'miz var. Bir siyah yaprak hançer, bir sonbahar yelpazesi, bir antik çan, bir tane de dolunay. Bunların haricinde 5 tane bakır kolye düştü. Biri zaten 1000 EP'li. 1500 EP'li bir altın <laughs> ayakkabımız var. Artı basmalar da 11 kaplan postu, 12 tane artılı kurt postu var. Bunların da tanesi 500k civarı, gayet güzel para ediyor. Bir tane de bambu derisi ayakkabı var. Bunları zaten yükseltmek için kullanacağız daha sonra. İmhada düşürdüğüm silahları biriktirdim bir çarımda. Neredeyse bir envanter oldu. Bunları bir yükseltmeyi deneyelim. Şimdiye kadar hep düz demircide denedim. Hepsi yandı. Hiç artı 9 alamadım. Lonca demircisinde basmamı söylediniz. Bu sefer sizi dinledim. Lonca demircisine bir geldim. Biraz fazla paramızı yiyecek ama olsun. Bir deneyelim. Şunları ben artı 6'ya kadar yükselteyim. Daha sonrasında beraber 9'a deneriz. Çok fazla para gidiyor burada ya. Sadece KDP'leri ve dolunayları artı 6'ya basana kadar 18M gitti. Şunları da denersem loncada para yetmeyecek. Gerek de yok zaten, bunlar fazla da para etmez. O yüzden bunları düz demircide deneyeceğim yine. Elimde 2 tane artı 6 dolunay, 3 tane de artı 6 KDP var. Bunları loncada deneyelim. Geri kalanını düz demircide deneriz. İlk dolunayı bir atalım 7'ye. Yandı. İkinci de yandı. KDP'lerden bari bir tane 9 alabilsek. Artı 7 güzel. Bu da geçse. Bu da geçti. Hadi üçüncü de. Güzel. 3 tane artı 7 oldu.
8'e yandı. 1M800 mü istiyor? Aynen 1M800 istiyor. İkinci 8 oldu. O kadar para harcadık. Bari bir tane 9 olsa. Hadi bakalım. Maalesef bir tane bile artı 9 alamadık. Şunları basmak için düz demirciye gidelim. 3 tane sonbahar yelpazesi, bir tane de siyah yaprak hançer kaldı elimde. Şunları da bir düz demircide yakalım. Önden SYH gitsin. Artı 7 oldu. Diğerlerini de deneyelim. Bir envanter silahtan bir tane 9 alabilirsek en azından güzel olur ya. 3 tane artı 7. Güzel. Hadi 8. Maalesef. Hadi. Bu da gitti. Hançer kaldı. Hadi bakalım. Hançer de gitti. Bir envanter silahtan bir tane bile artı 9 alamadık. Sağlık olsun. Bu gümüş okey sandıklarını da satamadım. Elimde kaldı. 5M'den gitmiyor. Bayağı bir düşmüş piyasası herhalde. 4M'e falan düştü. 5M'den satamayacaksam zaten hiç satmam daha iyi, açarım. Daha karlı. Daha karlı demeyeyim de 5M'in altına satacaksam açarım en azından. Belki yüzük çıkar içinden, karımıza olur. 30 tane var. Bir deneyelim bakalım. İlkinden Kor Draconis Soylu, Mavi İnci, Yang, Tecrübe. Yine Yang geldi. Yine tecrübe. Yang, Yang. Acayip kötü bir oran yani. Sürekli Yang geliyor. Sonuncudan İstiridye geldi. Yine Yang. Hız iksiri. Yang geldi. Maymun yumurtası. Yang. İstiridye. Ayözötü. Eskrim broşürü. Yine istiridye. Kaç kaldı? 10 tane kalmış. Yine eskrim broşürü. Yang geldi. Kor Draconis değerli. Hız iksiri. Onların içinden iyi bir şey çıksa bari korların. Son 5 tane Yang. Kor Draconis değerli. Hakim kuşağı. Yang geldi. Sonuncudan da maymun yumurtası geldi. Yani şansımız yokmuş. Alamadık ölümcül gücün yüzüğünü. Şunu bir kapatayım. Daha doğrusu kapatmayayım. Tekrardan açayım onu. Korları açacağız. Hadi bakalım. Bunlardan iyi bir şey gelir inşallah. Soylu'dan işlenmemiş Grena geldi. Bunlardan Ender Yakut geldi. İşlenmemiş Ejderha Yeşimi geldi. Karbon olta malzemelerini aldım. Bu ay yine biraz balıkçılık yapalım. Balıkçılıktan gelen para güzel. Yabilerin fiyatları da yine dengeyi bulmuş. Bayağı bir düşmüştü bir ara. Şu an fena değil. Oltamızı yapalım. Bir tane de şey aldım ben.
50 hep kuponu aldım. Bununla da bir aylık balıkçılık kılavuzu alırım. Bir ay boyunca devam ederiz. Zaten önümüzde balıkçılık etkinliği de var. Gayet güzel olur. Bir 200 yem atayım. Sonucuna bir bakalım neler gelecek. 200 yemde 2 tane altın sudak geldi. 2 tane zargana var. 2 hamsi, bir ot sazanı, bir tane de kral yengeci var. Yabi yengeci bir tane geldi. Onu da olta çekmedi zaten. Daha sonra yabi yengeçlerini toplarız. Dert değil. Bugünün biyolog görevini de bir teslim edelim. Güzel, bunu da kabul etti. 12 tane şeytan hatıramız kaldı. Bir doyuma uğrayalım. Biraz taş farmlarız. Hem de o arada bu karakterimin de ETP görevini halletmiş olurum. İlk katil metnini de buldum. Bulduğumuz taşlardan inşallah bol bol ETP gelir. Hemen çarçabuk bitiririz. Derken bir 3-4 tane attı zaten. Gayet güzel geliyor. Taş da kırılmak üzere. Artı 3 kavrama geldi. Şunu çıkarayım. BK ne? BK karanlık koruma. İkinci katil metnini de buldum. İnşallah bir yeşil ejderha fasulyesi gelir. İmhadan bayağı karlı çıktık. Doyumdan da karlı çıkarız inşallah. ETP'ler de gelmeye devam ediyor. Artı bir kurnazlık var. Hemen BK'yı bir alalım. Buradaymış. Unutkanlığı da alalım. Unutkanlık, şimşek çağırma, beceri kitabı, yaşama isteği. İyi bir beceri kitabı gelmedi maalesef. Görev tamamlandı. Bir tane öfke beceri kitabı var. Bir tane de kutsama var. Bu ikisinin haricinde değerli bir başka beceri kitabı gelmedi. 50 tane kor birikmiş. Bunları da bir açalım. Bir simya denemesi yapalım. İnşallah bol bol yakut gelir. Yeşim, elmas, onyx bolca onlardan var. Bakalım neler gelmiş. Elmas bayağı var. Yakut bayağı az gelmiş. Yeşim yani en fazla 10x gelmiş. Elmas'tan 3 tane ender oldu. 3 tane yakuttan var. Yeşim'den hiç olmadı maalesef. 3 tane de safir var. Grana'dan ikinciyi atamadım. Onyx'ten de 2 tane ender var. O zaman Onyx'le bir başlayalım antika denemesine. İnşallah şansımız vardır. Geçenkinde hiç alamamıştık. Güzel. İlki başarılı. O zaman Safir'e geçelim. Haydi bakalım. Safir'in ilki başarısız. İkinciyi de deneyelim. İkinci başarılı. İkinci antikamızı da aldık. Yakut'u sona bırakalım. En değerlisi o. Elmas. O da başarılı. Üçüncü antikayı da aldık. Gayet güzel. Yakut'un geçmesi lazım. En pahalısı bu. Hadi bakalım. Başarılı. Bu da geçti. 4 tane antika aldık. 4 tane değil mi? 1, 2, 3 ve 4. Gayet güzel oldu. Bu seferki simya serüveni <laughs> başarıyla sonuçlandı. Videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.